Merhaba çocuklar. Hikayemizin ismi Ali'nin Sıkıntısı. Günlerden cumartesiydi. Ali'nin canı çok sıkılıyordu. Sabahtan beri odasında oturuyor ve kendi kendine acaba ne yapsam diye düşünüyordu. İçinden hiçbir şey yapmak gelmiyordu. Odanın bir köşesinde oturan ve kendisiyle oynamasını bekleyen Ayı Bobo bile ilgisini çekmiyordu. Kamyonu, topu, boyama kitabı, renkli kalemleri de can sıkıntısını dağıtacak gibi görünmüyordu. Ali oturma odasına gitti. Babası çalışma masasının başında kendi işlerine gömülmüştü. Şu sıra ona zaman ayıramayacağı belliydi. Kedi Pompon büyük kırmızı koltuğun üzerinde miskin miskin yatıyordu. Keyfi yerindeydi. Oyun oynamak için bile yerinden kalkacağı benzemiyordu. Ablası ise pencerenin önünde oturmuş arkadaşı Gamze'yi bekliyordu. Neredeyse gelir. O zaman hep beraber oynayabiliriz diye düşündü Ali. Bir süre sonra Gamze geldi ama işler hiç de Ali'nin düşündüğü gibi olmadı. Ablası ve Gamze kol kola girip fısıldaşarak odaya çekildiler. Ali ise onları öylece seyretmekle yetindi. Ablası Ali'nin odasına girmesinden hoşlanmıyordu. Ali bunu önceki deneyimlerinden biliyordu. Ali sıkıntıyla oflayıp pufladı. Kendi kendine ne yapsam diye düşünürken aklına mutfak geldi. Orada her zaman ilgi çekici şeyler olurdu. Renk renk kavanozlar, raflarda dizili kutuların içinde bir sürü ıvır zıvır. Annesinin yıkayıp masaya bıraktığı meyveler ya da ağzına layık kurabiyeler. Ali henüz mutfağa girmişti ki mutfağın bahçe kapısı açıldı. Kapıdan içeri büyük baba girdi. Büyük baba günlük yürüyüşünden dönüyordu. Bakar bakmaz Ali'nin canının sıkıldığını anladı. "Ufaklık, işler pek yolunda değil galiba," dedi. "Evet büyük baba, canım sıkılıyor. Kimse benimle oynamıyor." "Neden parka gidip biraz hava almıyorsun? Bak dışarıda hava çok güzel. Hem belki arkadaşlarına da rastlarsın." Büyük babanın sözleri karşısında Ali'nin içini bir sevinç kapladı. Sanki sabahtan beri yapmak istediği buydu da aklına gelmiyordu. Hemen dışarı koştu. Park hemen iki sokak ilerideydi. Evlerine çok yakındı. Caddeyi geçmek zorunda olmadığından büyükleri parka yalnız gidip gelmesine izin veriyorlardı. Ali parka yaklaştığında arkadaşı Ayşe'yi gördü. Ayşe'nin ağabeyi ve arkadaşları da oradaydı. Oyun oynuyor gibi görünüyorlardı. Ama sanki tam da öyle değildi. Ali uzaktan tatsız bir şey olduğunu fark etti.
Onlara iyice yaklaştığında hemen hemen her zaman olan şeylerin yinelendiğini anladı. Ayşe'nin ağabeyi ve arkadaşları top oynuyorlardı. Ayşe de onlara katılmak istiyordu. Ama büyük çocuklar buna yanaşmıyordu. Ağabeyi Ayşe'yi kenarda durup oyunlarına karışmaması konusunda uyarıyordu. Ali Ayşe'nin yanına gitti. İkisi birlikte alçak duvarın üzerine oturdular. Ayşe neredeyse ağlamak üzereydi. Onu duyunca onu oyuna almadıklarına çok üzülmüştü. Onu anla anlayamıyorum. Özellikle yanında arkadaşları varken benimle oynamak istemiyor dedi üzüntüyle. Ali arkadaşını avutmaya çalıştı. Üzülme. Benim ablam da aynen böyle yapıyor. Buna karşılık Ayşe, ağabeyi değil de bir ablası olsaydı her şeyin daha farklı olacağını söyledi. Onunla her zaman birlikte oynayabilirler, iyi zaman geçirebilirlerdi. Evcilik oynayabilir, bebeklerine elbise dikebilir ya da sokakta seksek oynayabilirlerdi. Bunun üzerine Ali de düş kurmaya başladı. Keşke onun da arkadaşlarıyla odaya kapanan ablasının yerine bir ağabeyi olsaydı. Her şey ne kadar güzel olurdu. Ağabeyi onunla ilgilenir, birlikte zaman geçirirlerdi. Ağabeyiyle misket oynamayı düşlemek bile ne kadar güzeldi. Bunları konuşurken ansızın birbirlerine baktılar. Sonra kahkahayla gülmeye başladılar. Aslında ikisi de abla ve ağabeylerinden hoşnuttular. Ali, onlar da tıpkı bizim gibi değil mi? Zaman zaman kendi yaşıtları olan arkadaşlarıyla vakit geçirmek istiyorlar dedi. Ayşe onu onayladı. Ne de olsa iyi arkadaşlar her zaman var. Aynı bizim gibi dedi. Sonra birlikte oynamaya başladılar. İkisi de birlikte olmaktan mutluydu ve artık Ali'nin canı sıkılmıyordu. Hikayemiz de burada böyle bitti. Yeni hikayelerde buluşmak üzere çocuklar. Sizi seviyorum.